Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar bugün e, vişne reçeli yapacağım. E, bir kilo vişne aldım. Şöyle bakın pazardan saplarını ayıkladım. Ben çekirdeklerini çıkarmayacağım. Çekirdekli yapacağım. Siz eğer çekirdeklerini çıkarmak istiyorsanız hanımlar bir pipet yardımıyla şuradan takıp alt taraftan çıkarabilirsiniz. E, çekirdeklerini ben çıkarmayacağım hanımlar. bir kilo e, vişnem var. bir kilo vişneme şöyle hanımlar bir kilo yüz elli gram şeker kullanacağım. bir kilo yüz elli gram şekerimi döküyorum. Mutfak tartımla tarttım. bir kilo yüz elli gram şekerimi döktüm. Şöyle karıştırıp tenceremin kapağını kapatıp buzdolabında sabaha kadar bekleteceğim. Evet hanımlar, vişnelerimizi dolaptan çıkarıyoruz. Şekere koymuştuk, dolaba koymuştuk. Bakın ne güzel suyunu verdi. Vişne çok su salan bir meyve olduğu için hanımlar su koymuyoruz. Bakın çok da güzel suları, suyunu vermiş hanımlar. Şimdi vişnelerimi ocağıma açıyorum. Evet, en büyük gözle harlı ateşte şöyle bir beş dakika kaynatalım. Evet, reçelimiz kaynamaya başladı. Hanımlar başından ayrılmıyoruz. Çok dikkat ediyoruz. Bakın reçelimiz kaynıyor. Şöyle bu esnada hanımlar bakın köpüklerimiz oluştu. Köpüklerimizin oluşmaması için şöyle kaşığın ucuyla bir miktar tereyağı atıyorum. Hem reçelimize daha parlaklık, canlılık verecek hem de köpüklerimizi birazcık hafifletecek hanımlar. Bu esnada hanımlar altını birazcık kıstım ocağın. Çok harlı ateşteydi. Şöyle kaynamaya başladıktan sonra beş dakika bir kaynatacağım hanımlar. Vişnelerimin ezilmesini istemiyorum. Vişneleri içinden bir süzgeç yardımıyla çıkaracağım. Ve şerbetinin tekrardan kaynamasına bekleyeceğim. beş dakikadır kaynayan vişnelerimizi bakın şöyle. Şimdi hanımlar şöyle süzgeçli bir kaşıkla vişnelerimi çıkıyor, çıkarıyorum. Başka bir kaba alıyorum. Şerbetimin e, oluşmasını bekleyeceğim. Vişneleri çıkardıktan sonra. E, vişnelerimin fazla ezilip büzüşmesini istemiyorum hanımlar. İçerisinde diri canlı kalsın istiyorum. Şöyle şu şekil alalım. Tamamen vişnelerimizi çıkardıktan sonra hanımlar şöyle yarım limon suyunu döküyorum. Yarım limon suyumuzla şerbetimizin olmasını bekliyoruz hanımlar. Birazcık kaynasın. Şöyle hemen hemen iki üç dakika kadar kaynatacağım. Sonra tekrardan vişnelerimizi ekleyeceğiz hanımlar.
Evet hanımlar, limon suyunu koyduktan sonra beş dakika kaynattım. Dakikalara çok takılmayalım hanımlar. Bir kaşık yardımıyla bir tabağa alın. Şöyle dolaba koyun. Bakın kıvamına. Şimdi beş dakika sonra şöyle vişnelerimi tekrardan içine döküyorum. Evet, şimdi bu aşamadan sonra hanımlar kontrollü yapıyoruz. Şöyle vişnelerimizle bir iki dakika daha kaynasın. Kaynadıktan sonra bir e, tabağa alalım, buzdolabına koyalım ve kıvamına bakalım. Ona göre olup olmadığını anlayıp ocağımızı kapatacağız hanımlar. Dakikalara çok dikkat etmeyin. Dediğim gibi hanımlar, herkesin ocağı harlı yanar, az yanar, çok yanar. Hani ateşinize göre sürekli kontrol ediniz. Evet. Şöyle birazcık daha kaynasın. Bir tabağa alıp bakalım. Vişneleri döktükten sonra iki üç dakika daha kaynattım hanımlar. Siz yine de bakın. Bakın şöyle hemen alıyorum vişnelerimin suyundan. Şöyle bir tabağa dökeceğim ve buzdolabına koyacağım hanımlar. Kıvamına bakacağım. Şunu unutmayın hanımlar, biz bunu buzdolabında beklerken bu burada kaynamada olduğu için altını kısık ateşe alın. Ee, sonra ağdalaşma falan olmasın. Buna çok dikkat edelim hanımlar. Şimdi biz bunu buzdolabına alalım ve kıvamına bakalım. Evet hanımlar, buzdolabına koyduğumuz bakın reçelimizi çıkardık. Kıvamı çok güzel, rengi harika. Çünkü biz bunu beklerken yine burada vişnelerimiz de kaynadığı için onu da dikkate alalım hanımlar. Bakın harika, çok güzel oldu. Şurada hemen tenceremize dönelim. Altını kapattım. Şimdi bunları güzel sıcak sıcak şişelere doldurup karanlık, soğuk bir yerde bekletip yiyeceğiz inşallah. Allah kısmet ederse hanımlar, hiçbir şey olmuyor. Bozulma, küflenme kesinlikle olmuyor. Her sene böyle bu yöntemle yapıyorum. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Şişelere doldurup görüşelim. Evet hanımlar, kavanozlara doldurdum. bir kilo vişneden iki tane yarım kiloluk şişe ve şöyle bir kase çıktı. Hanımlar, kapaklarımızı her zaman yeni kapak kullanalım. Eski kapaklar tutmuyor. Tutmadığı zaman da sorun yaşıyoruz. Çok güzel oldu hanımlar. Bakın rengi harika. Biraz ışıktan dolayı benim birazcık daha koyu duruyor. Mutfağımın ışığı biraz az yanıyor. Çok güzel oldu hanımlar. İnşallah Allah sağlıkla, sıhhatle, afiyetle yemek nasip olsun. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.